Herkese merhaba. Özellikle karında ve midede hazımsızlık problemleriyle ilgili konuşmak istiyorum bugün. Hazımsızlığı önlemenin, yani bu şişkinlik, gaz olayını önlemenin en büyük etkisi çiğnemekten geçiyor. Çünkü sindirim olayı mekanik sindirim ve normal metabolizmanın yapmış olduğu kimyasal sindirimle beraber devam eden iki süreçten meydana geliyor. Eğer siz mekanik sindirimi yapmazsanız, yani ağzınıza almış olduğunuz bir besini yavaş ve çok çiğnemezseniz mide kendisi için verilmiş olan sürede bu besinleri tamamen parçalayamaz. Bağırsaklar parçalayamaz. Gelen enzimler bunu beceremezler. Çünkü her besinin her organda kalma süresi var. Ağızda kalma süresi de var. Yani siz zaten hani ilaçlar verilir size, denir ki bu yutulacak, bu dil altında kalacak, bu çiğnenecek denir. Çiğnenecek olan ilacı eğer siz yutarsanız nasıl ki sıkıntı yaratıyorsa aynı şekilde besin için de geçerli. Sulu olanları yutarsınız ama katı olanları mutlaka çiğnemeniz gerekir. Bu çiğneme midenin rahatlamasına, bağırsakların rahatlamasına ve hazmın daha kolay olmasına sebep olacaktır. Ben şunu yapıyorum mesela, her aldığım besini içerimde özellikle protein olan, et olan, yani çiğnemekte zorlanan ya da parçalanması zorlanan besinlerde bunu mutlaka aklıma getiriyorum ve en az 10 kere onu ağzımın içerisinde çevirmeye ve çiğnemeye gayret ediyorum. Bu midem için büyük bir ödül oluyor. Çünkü mideye gelen besin eğer çok iyi bir bulamaç halinde gelmişse, yani tamamen parçalanmışsa, enzimlerin onları parçalama yüzeyi genişliyor çünkü besinlerin parçalama olayı daha hızlı oluyor. Ve böylece ne oluyor? Sizin gaz gibi, şişkinlik gibi, hazımsızlık gibi problemleriniz olmuyor. Aynı zamanda o besinler dengeli ise, yani lif bileşeni, probiyotik bileşeni, su bileşeni, protein, karbonhidrat, yağ oranları dengede ise sıkıntı yaşamanız mümkün. Dolayısıyla besinleri çiğnemeyi birinci bir hareket haline getirerek bunu öğrendiğiniz zaman gerçekten bu olayların daha az olduğunu göreceksiniz.